Herkese merhabalar. Gelibolu Pazarı'ndayım. Bugün günlerden Salı günü yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde bir pazar gezmesi yaptım. Alışveriş yaptım. Bakın güncel sebzeler, meyveler neler, fiyatlar neler beraber görelim istedim. Sizlerin de yaşadığınız yerlerde sebze meyve fiyatları nasıl, ürünler neler yazmanızı yorumlarda buluşmayı isterim. Kış hazırlıkları yapmak için sizce erken mi? Şu an neler yapıyorsunuz? Mesela barbunya çıkmış. Ee, ben buzluğa mutlaka barbunya kaldırıyorum. Taze fasulye var. Domatesleri zaten işlem görmeden direkt yıkayıp ikiye dörde kesip buzluğa koyuyorum. Kışın çok faydalandım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Taze fesleğenlerden pesto sos yapıp böyle parça parça buz kalıplarında donduruyorum. Onları da buzluğa koydum. O da çok güzel oldu. Reyhan zaten kurusunu dolmalara kullanıyoruz biz. Şerbet olarak yapabilirsiniz. Biberleri turşuluk olarak, e, yine buzlukta çiğ olarak saklayabilirsiniz. Dolmalık biberleri de birkaç yıldır buzluğa koyuyorum ve çok memnunum. Dondurucudan çıkar çıkmaz içerisini doldurup hemen pişiriyorum ve çok lezzetli oluyor. Yine koymak istiyorum Allah nasip ederse. Limonları biliyorsunuz buzluğa koyduğumuzda limon, portakal çok güzel limonatası oluyor. Daha önce denemeyenler varsa biraz da üzüm koymanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir atıştırmalık. Yorumlarda buluşalım.